Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine rasyonel sayıların ikinci testiyle devam ediyoruz. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta ana kesir çizgisini belirlemek. Bakın şunların hizalarına bakacak olursak ana kesir çizgimiz şu mor renkle gösterdiğim kısımlar arkadaşlar. Bunu belirledikten sonra ne yapıyoruz? Pay kısmımız aynen kalıyor. 3 bölü 5. Payda kısmımız arkadaşlar ters çevirip çarpıyoruz. Artı bakın pay kısmımız aynen kalıyor. Payda kısmımız da ters çevirip çarpılıyor. Ya bu şekilde arkadaşlar ne olacak? Bakın bunları çarptığım zaman 3 bölü 20 artı burayı çarptığım zaman da 12 bölü 5 yapar. Bunu 4 ile genişletecek olursam arkadaşlar 3 artı 48 bölü 20'den 51 bölü 20 gelmiş olur. Doğru cevabımız E şıkkı. Gelelim 2'ye. Bu sayının en az kaç katı pozitif bir doğal sayıdır diyor. Hemen bu sayıyı açacak olursak arkadaşlar önce sayının tamamını yazıyorum. Eksi devretmeyen kısmı yani 4'ü çıkartıyorum. Bölü devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Devreden bir tane sayı arkadaşlar sadece 6. Devretmeyen de bakın sadece 4 olduğu için bir tane de 0 yazdım. Bunun eşiti ne olacak? 42 bölü 90. 6 ile sadeleştirdiğim zaman 7 bölü 15 olacak arkadaşlar. Değil mi? O yüzden bunu kaçla çarparsam ben pozitif bir doğal sayı olur. Bakın en az 15'te çarparsam. Tabi katlarında çarparsam 30'da 45'te olur ama en azı sorduğu için bakın 15'te çarptığım zaman pozitif doğal sayı olmuş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim 3'e. Olduğuna göre A kaçtır diyor. Rasyonel sayılarla kesirle çok uğraşmamak adına arkadaşlar bakın ne yapıyorum? Şu pay ve paydayı 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarptığım zaman tabi bu 10 ile bunu çarpıyorum, bunu çarpıyorum. 10'u dağıtıyorum yani şöyle. 10a artı 3 bölü 2 eşittir 11 bölü 4. Sadeleştirmeleri yapıyorum. Burası 2. İçler dışlar çarpımı yaparsam 20a artı 6 eşittir 11. 20a eşittir 5. A da buradan 1 bölü 4 gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Gelelim 4'e. X ve Y tam sayı olmak üzere diyor. Bu kesir basit kesirmiş arkadaşlar. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olacaktı. Mutlak değerce. Yani payımız bu. Paydamız da 3. Bundan küçük olacak. Mutlak değer 3. 3'e eşit olduğu için bu şekilde yazdım. Nasıl çözüyorduk biz bunu? Bakın ortadaki terim aynen kalıyordu. X eksi 1. Yani şu terim aynen kalıyordu. Bakın burası eksi 3 oluyordu. Bu tarafı da 3. Her tarafa artı 1 eklersem eksi 2 küçüktür. X küçüktür 4 olmuş oluyor. Değil mi? Evet. Şimdi buna bakalım. Bu da pozitif bileşik kesirmiş arkadaşlar. Yani payı paydasına eşit veya küçük olmuş olacak. Büyük, büyük olmuş olacak. Özür diliyorum. Yani arkadaşlar 5 küçük eşittir y artı 1 olmuş olacak. Tamam. Buradan da arkadaşlar bakın ne yapacağız? Bakın şimdi bunlar Şöyle diyelim. Bakın bunun en büyük değeri için x'in en büyük değerini alması lazım. Y'nin de alabileceği en küçük değerini alması lazım. Değil mi? Buradan x'in alabileceği en büyük değerimiz bakın ne oluyor? Tam sayı olacak ya x ve y. Yani 4'ten küçük en büyük tam sayı 3 olacak. Burada arkadaşlar eşitlik olabileceğinden dolayı bakın 5 ile y artı 1'i eşitlersem, çünkü y'nin en küçük değerini alıyorum ya. Bakın buranın en küçük değeri ne olacak? 5 olacak. Buranın en küçük değerinin 5 olması için de haliyle y artı 1'in 5'e eşit olması lazım. Bunun için de y'nin 4'e eşit olması lazım. Bizden x eksi y istiyor. X'imiz 3, y'imiz de 4 olduğundan dolayı 3 eksi 4'ten eksi 1 gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 5'e. Olduğuna göre x, y, z'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın bunu buna böldüğümüz zaman 0,66 devam eder. Biz 0,6 yazalım. Bunu 2 ile çarparsam 4 bölü 10, yani bu da 0,4 yapar. Bunu da böldüğüm zaman 0,75, yani 0,7 diyelim. Buna göre arkadaşlar en büyük sayımız ne oluyor? Z olmuş oluyor. En küçük sayımız Y, sonra X, sonra da Z olmuş oluyor. Bakın doğru cevabımız C şıkkı. Bunun tabi tek yöntem bu mudur? Tabii ki değildir. Nasıl yaparız? Burada isterseniz payları eşitleyebilirsiniz. İsterseniz paydaları eşitleyebilirsiniz. Artık size kalmış. Ben paylarını eşitleyeyim arkadaşlar. Payları en küçük kaçta eşitlenir? 2 ile 3 6'da eşitlenir. Bunun 6 olması için bunu 3 ile, bunu da 3 ile, bunu 3 ile, bunu da 3 ile, bunu 2 ile, bunu da 2 ile. Yani x'imiz ne olacak arkadaşlar? 6 bölü 9. Y'miz 6 bölü 15. Z'miz de arkadaşlar ne olacak? 6 bölü 8 olmuş olacak. Bakın paylarını eşitledim ya. O zaman ne olacak arkadaşlar? Paydası, bakın paydası küçük olan, paydası küçük olan ne olacak? Daha büyük bir sayı olmuş olacak arkadaşlar. Yine benzer mantıktan yine bunları ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Paydası en küçük olan z olduğundan dolayı demek ki en büyük sayımız z olacak. Sonra bakın x en küçük de y olacak. Böyle de yapabilirsiniz. Paydaları eşitleyerek de yapabilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa, tamam. Geldik 6'ya. Bu ifade bir sayma sayısına eşitmiş. Yani bir tam sayı olacak aynı zamanda. A rasyonel sayısının virgülden sonraki kısmı aşağıdakilerden hangisidir? Değil mi? Virgülden sonraki kısımlar ondalık kısımlar. Haliyle ondalık kısımları da onun kuvvetleri şeklinde yazmamız lazım. Bakıyorum buraya onun kuvvetleri şeklinde yazılmış mı? Yazılmamış. Onun kuvvetleri şeklinde yazmak için bakın pay ve paydasını 4 ile çarparsam A artı 52 bölü 100 olacak. Haliyle o zaman burası ne olacak? 0,52 olacak. A ile ben 0,52'yi topladığım zaman A virgül 52 olmuş olacak. Değil mi? Aynı şey. O zaman bunun bir tam kısmı, tam sayıya eşit olacak ki bu sayma sayısına. Haliyle neyle toplarsam ben? Bakın 48'de toplarsam burası 100 yapacak ya arkadaşlar, virgülden sonraki kısım. Yani aslında bir tam gelmiş olacak. O da A'ya iletmiş olacağız arkadaşlar o 1'de, tamam mı? Yani 48 ile toplamam lazım bu sonucun bir tam sayıya eşit olabilmesi için. Doğru cevabımız D şıkkı.
Gelelim 7'ye. K bu olduğuna göre bu ifadenin K cinsinden değeri hangisidir diye soruyor. Bakın şöyle farklı yerlerde verirler. Genelde alt alta verildiği zaman öğrenci bunu toplama ya da çıkarma yapması kolay aklına gelir diye farklı yerde verirler genelde arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız? Buna da ne diyelim? L diyelim. Ben K ile bakın K eşittir 7 bölü 11 artı 15 bölü 17. L de eşittir 4 bölü 11 artı 2 bölü 17. Genel mantık her zaman şu olacak. Ben şu paydası eşit olanlara bakacağım arkadaşlar. Tamam mı? Hangi işlemi yaparsam bir tam sayı elde ederim. Benzer durum bunlar için de geçerli. Bakın topladığım zaman K artı L. Bakın 7 bölü 11 ile 4 bölü 11'i topladığım zaman 11 bölü 11 yapar. Bir tam sayı yaptı. 15 bölü 17 ile 2 bölü 17'yi topladığım zaman 17 bölü 17 o da 1 yapar arkadaşlar. Buradan da K cinsinden eşit de 2 eksi K olmuş olur. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. Yani mantık neymiş? Soru farklı şekillerde de karşınıza çıksa ben hangi işlemi yaparsam bazen 2 ile çarpıp topladığın zaman tam sayı çıkacak. Yani mantık her zaman tam sayı yapmaya çalışacaksın. Anlaştık mı? Geldik 8'e. Olduğuna göre ABC'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın pay kısımları bunların birbirlerine eşit olduğundan dolayı arkadaşlar şöyle düşünün. 47'yi 5 kişiye paylaştırdın. 7 kişiye paylaştırdın ve 4 kişiye paylaştırdın. Hangisinin dilimleri büyük olur? 4 kişiye paylaştırdığın zaman dilimler daha büyük olur. Değil mi? Yani en büyük ne olacak arkadaşlar? C olmuş olacak. 7 kişiye paylaştırdığın zaman dilimler daha küçük olacağından dolayı en küçük de demek ki ne olması lazım? Bir kere en küçük de B olması lazım. Haliyle A da arada olmuş olacak arkadaşlar. B, A, C. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Tamam. Geldik 9. soruya. İşleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın bunları sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 5 gelecek. Bunları sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 5 gelecek. Sadeleştirdim 1 bölü 5 geldi. Hep 1 bölü 5 geliyor. Bunları da sadeleştirdiğim zaman yine 1 bölü 5 geldi. Şimdi asıl meselemiz ne oldu şimdi? Hepsi 1 bölü 5 ya. Bu 1 bölü 5'lerden kaç tane var? Şimdi bakın birinci terimine 1 basamaklı, ikinci terimi 2 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı, en sonunda 60 basamaklı. Birer birer artıyor ya. Demek ki burada 1'den 60'a kadar 60 tane terim var. Haliyle 60 tane 1 bölü 5 olacak o zaman. Ne olacak? 60'ı 5'e böldüğüm zaman da 12 gelecek. Doğru cevabımız B şıkkı. Buna bir yıldız atabiliriz. Gelelim 10. soruya. İşleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın hemen bunu direkt şöyle görürseniz çok daha iyi olur. 9 devreden ya. Hemen bunu 2 olarak, bakın bunu da 3 olarak görürseniz çok rahat edersiniz arkadaşlar. Alttaki kısım da 1 artı 6 bölü 9 şeklinde görebilirsiniz. Buradan 5 bölü ne yapacak? Bunları sadeleştirdiğim zaman 2 bölü 3 yapacak. 5 bölü 3 yapar paydalarını eşitlediğim zaman. Bunları oranladığım zaman da arkadaşlar bu 5'ler birbirini götürürse 3 gelmiş olur. Doğru cevabımız E şıkkı. Peki diyebilirsiniz hocam nasıl böyle yaptık? Nasıl böyle yaptık? Pratik olarak. Bakın şöyle düşünün. Yani ben bunu şuradaki ifadeyi bakın şunu 1 artı 9 bölü 9 şeklinde yazabilirim. 9 bölü 9'da 1 yapacak ya arkadaşlar. 1 ile 1'i toplayınca 2 yapacak. O yüzden direkt 2 yazdım. Yine benzer şekilde bakın şuradaki ifadeye de baktığım zaman 2 artı 9 bölü 9 yazma hakkım var benim. Bunları sadeleştirdiğim zaman 1 gelecek. 2 artı 1'den de 3 gelecek arkadaşlar. Yani bu son, yani devredenler 9 olduğu zaman buna biraz daha dikkat edin, tamam mı? Tam kısım yapıyor. Yani şuradaki kısmı 1'e ekliyorum. 1'e 1 ekliyorum, 2 çıkıyor. 2'ye 1 ekliyorum, 3 çıkıyor. Pratik olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Tamam. Bakın bunu da aynı şöyle, yani 1 artı 6 bölü 9 şeklinde yazmak bazen daha pratiklik kazandırır size. Anlaştık mı? Evet. Gelelim 11. soruya. Bakın bu ifade A olduğuna göre 8 çarpı A işleminin sonucu kaçtır? Bunları zaten sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 2 gelecek. Bunları sadeleştirdiğim zaman da kaç gelecek? 12 ile sadeleştirdiğim zaman 12 ile sadeleştirirsem arkadaşlar ne olacak? Bu arada tabletimiz de dondu biraz. Evet, 12 ile sadeleştirdim. 3 geldi. 12 ile sadeleştirdiğim zaman da arkadaşlar ne gelecek? 8 gelmiş olacak. Değil mi? Buradan da bu 1 bölü 2'ye paydalarını eşitlemek için 4 ile genişletirsem 4 bölü 8 yapar. Eksi 3 bölü 8 eşittir A olmuş oldu. Değil mi arkadaşlar? Evet, eşittir A oldu. Ya buradan A değeri de arkadaşlar ne olacak? 1 bölü 8 gelmiş olacak. Evet, A 1 bölü 8 geldi. Tamam. Bizden 8A'yı istiyor. O zaman 8 ile 1 bölü 8'i çarptığım zaman ne gelecek arkadaşlar? Sonucumuz bakın 1 gelmiş olacak. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı. Şöyle yapalım. A 1 bölü 8'de 8A'da ne yapacak? 1 bölü 1 yapacak değil mi? 8 çarpı 1 bölü 8'den tablet dondu bu arada. Evet. Şöyle 1 gelmiş olacak arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Tamam. M bu sayı, N de bu sayı olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. M ile N'yi ben topladığım zaman bakın şu tam kısımları toplarsam 4 ile 1'i toplarım 5 yapar. Değil mi? Bu devreden kısımları da bakın 2 ile 7'yi topladığım zaman 9 9 9 devreden, yani 9 devretmiş oluyor. Haliyle 9 devrettiği zaman yukarıdaki ifadede de göstermiştim arkadaşlar. 9 devrettiği zaman şu tam kısmını ne yapıyorduk? Bir tane artırıyorduk değil mi? Haliyle tam kısmımız bizim 5 olduğuna göre bunu 1 artırdığım zaman da cevabımız ne olacak? 6 olmuş olacak. Tamam mı?
Bakın nasıl yaptık yani böyle. Şöyle biraz açık yaparsak daha iyi olur. Şöyle bu M arkadaşlar 4,2'lerde hep devretmiyor mu? Bu şekilde hep devrediyor. N'ye bakalım. Tam kısmı 1, 7, 7, 7, 7. Bunlar da hep bu şekilde devretmiyor mu? Evet. Yani ben M ile N'yi toplayacak olursam arkadaşlar bakın ne oluyor? M artı N eşittir. Tam kısmı 5. Bakın virgülden sonraki kısımlar da hep ne olmuş olacak arkadaşlar? 9, 9, 9, 9. Yani böyle bu şekilde gidiyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Aslında 5,9 devreden. 9 devrettiği zaman arkadaşlar benim bunu 5 artı 9 bölü 9 yazma hakkım var. Buradan 1 gelecek. 5 artı 1'den de ne gelmiş olacak arkadaşlar? 6 gelmiş olacak. Tamam. Geldik 13. soruya. Bu işlemin sonucu bir tam sayı olduğuna göre diyor, üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diye soruyor arkadaşlar. Ben şimdi pay ve paydayı ne yapacağım? Kesirli ifadelerle uğraşmamak için ne yapıyorum? 10 ile çarpıyorum. Değil mi? Artık anladınız bunun olayını. 10 ile 0,6'yı çarptığım zaman arkadaşlar ne olacak? 6 gelecek. Payda ne olacak arkadaşlar? Payda da 80 olmuş olacak. Değil mi? Yani 6 bölü 80 ifadesi gelmiş olacak arkadaşlar. Şöyle yazalım. 6 bölü 80 olacak. Ben şimdi bunun bir de tabii üçgenle çarpacağım. Sonucu tam sayı çıkacak. Haliyle ben üçgene ne yazabilirim? Bakın 80'in katlarını yazabilirim. Değil mi? 80'in katlarını yazarsam o zaman bunun ifadesi bir tam sayı olur. 80'in bakın iki katı var burada. 160 yazdığım zaman bunun sonucunu tam sayı çıkarabilirim. Bakın bunlar sadeleşir. 2 kere 6'dan 12 gelmiş oluyor. 12 de bir tam sayı. Tamam. Gelelim 14. soruya. A ve B pozitif tam sayılardır diyor. Bu eşitlik olduğuna göre diyor A artı B toplamının en büyük değeriyle en küçük değerinin farkı kaçtır diyor. Toplamın en büyük değerini alabilmesi için sayıları mümkün olduğunca birbirine uzak seçmemiz lazım. En küçük değerini alabilmesi için de mümkün olduğunca yakın seçmemiz lazım arkadaşlar. Tamam. Şimdi ilk başta en büyük değerini bulalım. Yani mümkün olduğunca ne yapacağım? Ben uzak seçeceğim. Bu ikisi de pozitif olduğundan dolayı A ve B'nin, o zaman A'ya benim verebileceğim en küçük değer ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Haliyle bakın ben şu sol tarafı da şöyle yazacak olursam 1 artı payda değişmeyecek. 1 kere 8 8. Ne ile toplarsam 35 yapacak? 27 ile. Bu da eşittir A artı B bölü 8 olduğundan bakın burada A değerimiz 1. B değerimiz de bakın 27'ye denk geldiğinden dolayı A artı B maksimum ne olacak? 28 olacak.
Şimdi en küçük değerini bulurken de sayıları birbirine mümkün olduğunca birbirine en yakın seçmem lazım. En yakın seçebilmek için de 35'in içinde kaç tane en fazla tam sayı varsa onu yazmam lazım. 35'in içinde kaç tane tam sayı var arkadaşlar? 4 tane değil mi? O yüzden ben 4 artı 8 değişmeyecek. 4 kere 8 32. 3 daha eklersem 35 yapar. Sağ tarafta A artı B bölü 8 yapmış olur arkadaşlar. Buradan da A değerimiz 4. B değerimiz de bakın 3 olduğundan dolayı A artı B en küçük de ne olacak? 7 olacak. Bunların farkı da arkadaşlar ne olacak? 21 olmuş olacak. Doğru cevabımız bakın A şıkkı. Tamam. Geldik 15'e. Ondalık sayısının sadeleşmiş hali bu olduğuna göre bu farkın sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Ondalık kısım var ya arkadaşlar, şu virgülden sonraki kısmın nasıl yazılması lazım? Onun kuvvetleri şeklinde yazılması lazım. O zaman biz de bunu onun kuvvetleri şeklinde yazmaya çalışalım. Bu aynı zamanda 25 bölü 40'tır değil mi? Bir tane 0 virgülden kurtarırsam bu 25 olur. Bunun yanına bir 0 attığım zaman 25 bölü 40 olmuş olur arkadaşlar. Şimdi virgülden sonra 3 tane sayı var ya, bu aslında virgülden sonra onun küpü demek. Yani ben paydayı 1000 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. 40'ı neyle çarparsam 1000 yapar? 25 ile. O zaman bunu da 25 ile çarpacağım arkadaşlar. Pay kısmı ne oldu? 25 ile 25 çarparsam 625. Payda kısmımızda ne oldu? 1000 oldu. Buna böldüğüm zaman arkadaşlar ne olacak? 0,625 olmuş olacak. Yani 0,625. Bu sayı 0,ABC'ymiş. Haliyle A 6, B 2, C de 5 olacak. Şu işlemi bakacak olursam C virgül A yani 5,6 eksi A virgül B yani 6,2. Bundan bunu çıkardığım zaman arkadaşlar ne gelmiş olacak? Ne gelmiş olacak? Haliyle eksi 0,6 gelmiş olacak değil mi? Bakın doğru cevabımız D şık. Evet. Gelelim son sorumuza. 16. sorumuza. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Zaten burada hemen paydalarını eşitlemeyeceğiz değil mi arkadaşlar? Yoksa 53 ile 49'u paydalarını eşitlemek bayağı bir uzun iş alacak. O yüzden bakın şuradaki 53'lere paydaları eşit olanlara bakacak olursak 49'a da 49. Şimdi bu eksiği dağıttığım zaman ne olacak? 41 bölü 53 eksi 36 bölü 49. Eksiği dağıtıyorum şimdi. Eksi 13 bölü 49 artı 12 bölü 53 gelmiş oldu. Bakın 41 bölü 53 ile 12 bölü 53'ü topladığım zaman ne olacak? 53 bölü 53'ten 1 gelecek. Eksi 36 bölü 49'da eksi 13 bölü 49 toplarsam eksi 49 bölü 49'dan eksi 1 gelecek. 1 eksi 1'den de 0 gelmiş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.